Arkadaşlar, ben Eren Murat Medya'nın Eren Murat ve bugün sizle üst düzeyinde üst düzeyi bir sandviç inceleyeceğiz. Karşınızda gördüğünüz sandviç kırıntı gurme ve benim e, spesiyalitemle içine sweet chili ekletildi ve içindeki salatalık e, roka ile değiştirildi. Şimdi gerçekten de e, benim lez- damak tadıma göre spesiyalize edilmiş bir sandviç deneyeceğiz. Şimdi bir ısırık alıyorum. Hmm. Roka ve sweet chili diğer malzemelerle birleştiğinde ortaya çıkan lezzeti anlatmak zor. Çünkü öyle kendine özgü bir lezzet ki o rokanın batıcılığı, o sweet chili'nin o yumuşak, ee, o tatlı ve hafif acı tadı birleştiğinde kendine özgü bir deneyim ortaya çıkıyor. Yedikçe yiyesim geliyor. Hani bir yandan ee, beni şey yapıyor, iştahımı açıyor, sağ olun. Yok, atmıyorum. Bir yandan iştahımı açıyor o sweet chili, bir yandan da o roka. Sanki yerken yeniden böyle bir damağımı tazeliyor. Yani üst düzey. Daha öte söyleyecek bir şey yok. Ve yurt dışından da geldim ve bu kırıntı sandviçi özlediğimi fark ettim. Demek ki benim de içimde memleketini özleyen bir Türk var. Her zaman dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın, hoşça kalın.